Herkese merhaba, bugün sizlerle sekiz Haziran iki bin yirmi üç Perşembe maçları ve oranları üzerinden güzel bir analiz yaptık. Hadi başlayalım. Kovboytips ailesi olarak kazandırmaya devam ediyoruz, sizler kazanması için buradayız. Telegram grubumuzda değişen oranlar ve başlayan maçlar için canlı kuponlar paylaşıyoruz. Telegram grubumuza katılım ücretsizdir, herkesi bekliyoruz. Sizlere kazandırmak için buradayız. dört maç dev kazanç. Hemen ilk maçımızla başlayalım. İlk maçımız Rotterdam Twente maçıdır. Eredivisie'de Konferans Ligi ön elemesi için son biletin sahibini bulacağı mini play-off turnuvasında final eşleşmesi başlıyor. Yakın tarihinin en başarılı sezonunu geçiren Sparta Rotterdam ilk rakibi Utrecht'i saf dışı bıraksa da çok zorlandı. Hem deplasmanda iki bir kazandıkları ilk mücadelede hem de yüz yirmi dakika sonunda penaltı atışlarına gidilen rövanşta kaleci Olij yaptığı kurtarışlarla belirleyici oldu. Diğer tarafta sezonun büyük bölümünde ilk üç iddiasını koruyan Twente, normal sezonda aslında kendisine ters gelen bir takım olan Heerenveen'i iki maç sonunda toplam altı birlik skorla geçmeyi bildi. Sparta'nın kendi taraftarı önünde gol yollarında etkili olabileceğini düşünüyorum ancak Utrecht'in aksine farklı oyunculardan skor alabilen ve formu zirve yapan Twente'ye karşı aynı futbolla kalelerini korumaları bence çok zor. Karşılıklı gollerle iki buçuk barajının aşılacağını tahmin ediliyor. Bu maç için K G var veya iki buçuk üst oynayınız. Oranlar ekranda göründüğü gibidir. Zaman kaybetmeden ikinci maçımıza geçelim. İkinci maçımız Pendikspor Bodrumspor maçıdır. Önümüzdeki sezon Süper Lig'de mücadele edecek olan son takım belirleniyor. Pendikspor birinci Lig'de normal sezonu üçüncü sırada tamamlayarak doğrudan play-off finali oynamaya hak kazanmıştı. Bodrumspor ise önce Göztepe'yi, ardından da Eyüpspor'u eleyerek Pendikspor'un rakibi oldu. Tecrübeli oyuncuları kadrosuna kattıktan sonra müthiş bir çıkış yakalayan Bodrumspor'un özellikle Eyüpspor'la karşılaştığı rövanş maçını uzatmada attığı gollerle kazanması bir nevi mucizeydi. Akhisar'da oynanacak olan bu final maçı öncesi Pendikspor'un rakibine göre dinlenmiş bir takım olması avantaj. Ancak Bodrumspor'un da peş peşe zaferlerle yakaladığı ritim ve moral motivasyonunu da es geçmemek lazım. Bu maç için K G var veya bir buçuk üst oynayınız. Oranlar ekranda göründüğü gibidir. Zaman kaybetmeden üçüncü maçımıza geçelim. Üçüncü maçımız Senojo'nun Vasan maçıdır. Senojo'nun, sezona iyi bir başlangıç yaptı. Oynadığı dokuz maçta yirmi bir puan toplayan Senojo'nun, kazandığı maçların dördünde kalesini gole kapattı. Rakibi Vasan'a karşı oynadığı son dört resmi maçı da kazandı. Rakibine karşı ciddi bir üstünlüğü bulunan ev sahibinin maçı domine etmesi bekleniyor.
Deplasman ekibi ligdeki kötü gidişatını bu maçla düzeltmesi oldukça zor gözüküyor. Bu maç için M S bir veya bir buçuk üst oynayınız. Oranlar ekranda göründüğü gibidir. Zaman kaybetmeden dördüncü maçımıza geçelim. Dördüncü maçımız Chengdu Ron Tianjin Jin maçıdır. Ligde henüz yenilgi almayan iki takım bu maçta karşı karşıya geliyor. Chengdu deplasmanda lider Shanghai Port'u son dakika golüyle yenerken maçın son on sekiz dakikasını on kişiyle tamamlamak zorunda kalmıştı. Böylelikle aradaki puan farkını da üçe indirmiş oldular. Diğer tarafta Tianjin ise güçlü kadrosuna rağmen sezona istediği gibi başlayamayan Wuhan Three Towns ile berabere kaldı. Bu mücadeleden karşılıklı goller çıkmasını bekleniyor. Bu maç için ev sahibi sıfır buçuk üst veya K G var oynayınız. Oranlar ekranda göründüğü gibidir. sekiz Haziran iki bin yirmi üç Perşembe günü maçlarını ve oranlarını sizlerle paylaştık. İdeal kuponlarımız Telegram grubunda paylaşılacaktır. Herkese bol kazançlı günler dileriz. Telegram grubumuzda değişen oranlar ve başlayan maçlar için canlı kuponlar paylaşıyoruz. Telegram grubumuza katılım ücretsizdir, herkesi bekliyoruz. Sizlere kazandırmak için buradayız. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Kazandıkça aileyiz.